Merhaba. Obezite cerrahisi sonrası tekrar kilo alanlar ne yapmalı? Birincisi, bunu muhakkak doktorunuzla görüşüp sorunları ortaya çıkarmanız lazım. Obezitenin tedavisinde cerrahinin yüzde seksen başarılı olduğunu biliyoruz. Hastaların yüzde yirmisinde tekrar kilo alımı söz konusu olabilir. Bu kilo alımı cerrahi tekniğe bağlı olabileceği gibi beslenme alışkanlıklarının tam olarak değiştirilememesinden veya eski kötü beslenme alışkanlıklarına geri dönüşten kaynaklanabilir. Cerrahi teknikle ilgili problemleri anlayabilmek için doktorunuzla muhakkak görüşüp kontrollerinizi yaptırmanız gerekir. Midenizde herhangi bir darlık veya genişleme gözükmüyorsa diğer nedenler vurgulanmalıdır. Ara öğünlerde mi çok yiyorsunuz? Ana öğünlerdeki porsiyonlarınız mı büyüdü? Uymadığınız kurallar veya uymakta zorlandığınız kurallar nelerdir? Bu problemler ne zaman başladı? Vitamin değerleriniz normal mi? Hormon değerleriniz normal mi? Bunların hepsinin sorgulanması gerekir. Bizim en çok karşılaştığımız sıkıntı hastaların tekrar ameliyattan önceki eski kötü alışkanlıklarına geri dönmeye başlamasıdır. Bunların da çoğunun altında duygusal bir takım nedenler yatmaktadır. Cerrahi tekniğe bağlı nedenleri düzeltmek nispeten daha kolaydır. Ama yeme bozukluğu, duygusal yeme gibi durumlarda muhakkak psikolog veya psikiyatrist kontrolüyle başlamak ve uygun görülen zamanda ikinci ameliyatı planlamak gerekmektedir.